Merhaba dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar ben de iyiyim. Bugün yine çıktık. Birlikte dağı taşı gezeceğiz bakalım. Önümüze neler çıkacak? Nereleri göreceğiz? Önce şu güzelim manzarayı bir görün. O kadar güzel bir yer ki. Şöyle güzelim de bir traktör yolu var. Hem yürüyelim hem de bugünkü konumuz olan bu tuzaklı kayamızı göreceğiz dostlar. Önce tuzaklı kayamızı şöyle bir uzaktan gösterelim dostlar. Sonra içine girip bakmaya çalışırız. Şöyle çok değişik bir kayamız var arkadaşlar. Büyük bir tuzak. Şöyle önce bir her tarafını görün istiyorum. Şimdi detaylısıyla buraların içine girip buralarda neler var neler yok siz dostlarıma paylaşacağım. Burası çok büyük tuzaklı eski insanlar tarafından kurulmuş bir yer. Şöyle bir önce bir etrafını gezelim. Ondan sonra içine gireceğiz. Bakalım içinde nelerle karşılaşacağız. Önce şu yan taraflarına bir bakalım. Buraya kadar gelmişken bu güzelim yerleri her tarafını siz dostlarımdan paylaşmak istiyorum. Hafif de bir yağmur yağıyor ama güzel bir gün dostlar. Şu patika yola devam ediyorum ama nereye gittiğimi gerçekten ben de bilmiyorum.
Şöyle bir bu güzelim manzarada bir yürüyelim bakalım. Hemen önümüzde çok değişik bir yer daha çıktı. Burası neyin nesiymiş? Arkadaşlar ben de her tarafa dalıyorum ama şöyle güzel size bir tarla var. Şu güzelim çiçeklere de bir bakalım. Evet, kuşların sesi geliyor ama ne kadar tekin bir yer bilemiyorum. Evet, burası böylece devam edip gidiyor ama şurada dikkat çeken yerler var. Böylece devam edip gidiyor dostlar. Ama şurada çok güzel yerler var arkadaşlar. Oraya gidebilir miyim diye düşünüyorum. Şurada bir yol bulursam orayı göstermek istiyorum ille de. Demek ki neymiş? Gezdikçe daha güzel yerler çıkabiliyormuş. Tabi arkadaşlar buralar güzel olduğu kadar da tehlikeli de olabilir. Çünkü bilmediğim bir yer. Nerede ne çıkacağı belli olmaz. Şöyle güzel bir yer. Şu güzel çiçekleri de görün. Şuradan gideceğim ama yollar da çok dikenli. İleride şuraya girmek istiyorum arkadaşlar. Orada iki tane küçük mağara gibi yerler vardı. Bakalım gidebilir miyim oraya? Deneyeceğim arkadaşlar. Buralar bakın hemen yıkıldı, yıkılacak.
Şuradan bir denemeye çalışayım ama. Oo. Dikenleri görüyor musunuz arkadaşlar? Tişörtün birini yine yırttılar. Şöyle bir girelim bakalım. Buralar neymiş arkadaşlar? Hemen koskocaman taş. Bakın hemen ufacık bir yere bağlı. Düştü düşecek. Oo, burası bir mağara. Yarasalar var içinde arkadaşlar. Bakın. Allah Allah. Bir sürü yarasa var içinde. Bu yarasalar ne kadar tehlikeli bilmiyorum ama bayağı da çok. Şöyle de bir yer daha var. Arkadaşlar. Tabii bu mağaranın içine girmek istiyorum ama tonlarca yarasa var. Evet. Beni gören geri gidiyor. Şurada bir devam edelim bakalım. Yarasalarla fazla kapışmak istemiyorum. Şurada bir giriş daha var. Gerçekten tehlikeli bir yere geldim ama şurada hem dikenler hem şeyler. Of, of. Evet. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir giriş. Şu taşların dizayn şekillerini görüyorsunuz bakın. Evet. Şuraya kadar gitmek istiyorum ama bak burası da bir giriş. Şöyle her tarafını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şurada bir değişik bir kaya var.
Şöyle devam edip gidiyor ama oralara kadar gitmek biraz zor arkadaşlar. Çünkü her taraf çalı, çalılarda dikenli. Evet, buraları gördüğümüze göre tekrar yolumuza devam edelim bakalım. Başka neler görebileceğiz. Uf, yarasalardan biraz korkuyorum dostlar. Doğrusunu isterseniz tehlikeli bunlar. Isırdıkları zaman tekrar bir bu bayağı gidiyor dostlar, yok ileriye doğru. Bir tanesi gidip geliyor böyle. Burası bu büyük kayaya bir giriş. Artık neyin nesidir, nedir bilemiyorum arkadaşlar. Buradan hemen çıkalım. Bakın şu koskocaman taşı tutan hemen şu küçücük bir yer bakın. Şöyle üstüne doğru göstermeye çalışayım. Binlerce ton ağırlığında bir kaya sadece oraya bağlı. Burası da büyük bir giriş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, hemen şuradan geldiğimiz yoldan çıkmaya çalışalım. Şu ileride de bir giriş var. Bak. Neyse, geldiğimiz yoldan tekrar gitmeye çalışalım. Çünkü buralarda fazla kalmak iyi değil dostlar. O yüzden çıkalım hemen. Manzara süper arkadaşlar. Tabii bu kadar güzel manzaranın içinde de bazen böyle tehlikeler de olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Gülü seven dikene de katlanır diye düşünüyorum. Evet. Hemen bu geçtiğimiz yerlere bir de bakın. Yarasanın olduğu yer orası.
Evet. İlk geldiğimiz yere doğru gidelim arkadaşlar. Orada da buna benzer kayalar vardı. Asıl bakacağımız yerler oralar dostlar, ama burayı da tesadüfen gördüm. İyi ki de gelmişim bu taraflara. Yani o kadar güzel ki. Bakın altında da çok değişik değişik eski andıran eski taşlar var. Şöyle bir daha görün. Şurada bir taş var. Bir nişangah taşı gibi. Evet, asıl gideceğimiz yere gidelim bakalım. Dostlar, böyle yere geldiğiniz zaman tabi yeşillik, hava güzel. Ama bu güzelliğin altında da yatan çok tehlikeler de olabiliyor. Onlara da dikkat etmeniz lazım. Bu yeşil içinde keneler olabilir. Genelde böyle yılanlar olabilir. Böyle kuytu yerlerde, mağaralarda gördüğünüz demin yarasalar olabilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bir de eskide tılsım olayı dedikleri şeyler var. Eski insanların binlerce yıl önce kurdukları tılsımlar günümüzde bile faaliyette olabilir arkadaşlar. O yüzden bayağı dikkat etmek lazım. Hemen ilk geldiğimiz yer burasıydı. Şimdi bu tuzaklı yere bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası tuzaklı bir yer, bakın. Üstünde büyük tonlarca ağırlığında bir kaya var. Altında da bir giriş var şurada. Şimdi gidip ona bakacağız. Etrafına bakacağız neler var. Ama önce şöyle uzaktan bir görün. Bakın o kadar güzel dizayn edilmiş ki. Taşlar hep sırta verilmiş. Ama şurada büyük bir tuzak kurulmuş. Şöyle bir altına doğru bir gidelim. Bu kapalı yeri bir görelim.
Evet, burası gerçekten de güzel bir yer ama tuzaklı bir yer. Çok büyük bir tuzak kurulmuş sanırım. Şöyle bir her tarafına ayrıntısıyla görün. Müthiş bir yer. Hemen üst tarafında da büyük tuzak dediğimiz kaya. Şöyle üst tarafına da bir çıkalım bakalım. Şöyle güzelimsi çiçekler var. Bunları da görmeden geçmeyelim arkadaşlar. Ama şöyle, şöyle bir görün. Bakın domino taşı gibi yapmış arkadaşlar. Şöyle bir tane taş elediğinizde bütün taşlar üstünüze gelsin diye sanki ayarlanmış gibi. Şöyle görüyor musunuz? Bak şöyle sırasına baktığın zaman tuzağın büyüklüğünü hemen anlarsınız. Ama normal bir insan gelirse buraya bunlar bir kayadır, doğaldır der, geçer. Çok güzel bir yer. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Biraz da altlarına bakalım. Şurada çok ortada değişik bir giriş var. Bakın arkadaşlar, tuzak, tuzağın büyüklüğünü görmek için tam yanına geldim. Şöyle bir sayıdan bakın. Şurada da bir sonu bir yılan başı gibi sanki bitirmeye çalışmışlar. Şuranın altına bir bakalım.
Oo, burası biraz daha tehlikeli gibi arkadaşlar. Bakın taşlara. Taşları görüyor musunuz bilmiyorum ama hemen şu üstündeki taş, bir önceki taş ve bir önceki taş hepsi de tuzaklı. İnce uzun yapmışlar. Şu altlarına her, herhangi bir şey alındığı zaman çöksün diye sanki yapmışlar dostlar. Evet, hemen şunlara bakmaya devam edelim. Şurada da dikkat çeken bir yer var. Oraya da bir bakalım. Bakın hemen şu kayamızın altında bir ufak kasa mıdır bilemiyorum ama burası çok tehlikeli olduğu için normalde de tehlikeli arkadaşlar. Pek girmek istemiyorum buraya. Şimdi bunlar binlerce yıldır yıkılmamış. Benim de pek şansım yoktur. Şuraya giderim. Bugün yıkılası gelir. O yüzden ne şeytanı görelim ne kurvala getirelim diyorlar ya dostlar. Bu yüzden şöyle videomuzu çekip güzel güzel buradan gidelim dostlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Akşam izliyorsanız hayırlı akşamlar. Gündüz izliyorsanız hayırlı günler. Artık hangi zaman diliminde izliyorsanız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu gibi güzel videolar gelmeye devam etsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.